Sevgili dostlar hoş geldiniz. Bugün Hastane mi, Hastane mi adlı programımıza hoş geldiniz. Gerçekten sizler için yoğun bir prova yaptık. Arkadaşlarımız gece gündüz sizleri güldürmek, eğlendirmek, birazcık da böyle hoşça vakit geçirmek adına yaptı bu provaları. Yoğun bir provaydı. Çok önemli kişiler katıldı. Belki yakından tanıyorsunuzdur. Fuat hocamız var, Suzan hocamız var. Bunlar özellikle gecelerini gündüzlerine kattılar ve bu yoğun e, tiyatro oyununu çıkardılar. Zaten ben de bu programda ben de yer aldım. Çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Çok böyle hoş şeyler yapacağız. Fuat hocamız teşvik etti sahneye. Hoca bir alkış. Kendisi de şaşırıyor. Değiştiremiyoruz. Hemen elbise mi değiştirecek hocam? Siz hastasınız.
Yeniden başlayabilirim.
Evet başlıyor çünkü yer değiştirecek. Çünkü Fuat hocam evet sizi sahneye alıyoruz. Hemen elbisesini çıkar diyor.
Beni şöyle bir sorayım.
Soyunuyor. İndirdi. Bir daha indirdi. Geliyor. Elini kaldırdı.
Yoğun bakımdan mı geliyorum? Nereden geliyorum?
Evet buradan geliyor. Evet hemen programımızı. İlk oyunumuzu alıyoruz. Evet ilk oyunumuz. Güzel bir oyunumuz.
Beni
Hasta birinci derece yakınına bir bilgi alamıyor. Suzan Hoca'yı sahneye davet ediyoruz. Fuat Hocamız burada. Koca bir alkış. Hoppa!
Buyurun, hoş geldiniz hanımefendi.
Merhaba, e, ismim Suzan Uzan. E, şu anda yoğun bakımda yatan Tolga Yılmaz'ın yakınıyım. Onunla ilgili bilgi almak istiyorum sizden.
Ne kadar bilgi alacaksınız? Az mı çok mu?
Nasıl yani? Şu anda hastam nasıl? Yani e, cihaza bağlıydı.
Hastanız çok iyi hanımefendi. Hep cihaza bağlı. Zaten hiç ayıramadık cihazdan.
Yani ne zaman ayıracaksınız o zaman?
Vallahi elimizde olsa her an ayırmak isteriz ama bir türlü aralarında böyle bir beraberlik var, ayrılmak istemiyor. Hastane de sevdi hastanız.
Hayır ben
Çok mutlu burada, inanın.
yani şaka mı yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz?
Gerçekten ben her gün konuşuyorum hastanızla.
Anlamıyorum yani.
Hasta şöyle tüpü yutmuş ama açıyor gözlerini, anlaşıyoruz, konuşuyoruz.
Hem bakışarak anlaşıyorsunuz.
Bildiğiniz gibi değil. Tabii.
Ya böyle bir şey yok doktor bey. Siz benimle alay mı ediyorsunuz?
Yok canım, oturup her gün hastayı karşıma alıp çay içiremiyorum ama konuşuyoruz yani. Bildiğiniz gibi değil.
E, e, M R çekilecekti. Bu konuyla ilgili bilgi alabilir miyim lütfen?
M R'a gönderdik. <laughs> Gönderdik, geri geldi.
Nereye gönderdi? Ya bir dakika, yani şu anda yoğun bakımda olan bir hastayla ilgili konuşuyorsunuz ve gülüyorsunuz.
Tabii.
İnanamıyorum ben size yani. Yani şu anda oradaki yatan sizin yakınınız olabilirdi.
Tabii hanımefendi.
Ha, hala gülüyorsunuz yani.
Şimdi gerçekten bakın, biz her gün böyle somurtsak bu işi yapamayız ki.
Hayır ben size somurtun, yüzünüzü asın demiyorum.
Ama işimizi çok ciddi olduğumuz için, biz, biz çok ciddi olduğumuz için bunu böyle yapabiliyoruz.
Ama ha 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 ha.
Ama arada bir de gülmemiz lazım. Yoksa gerçekten biz kafamızı sıyırıyoruz.
Ama ben ciddi.
Bildiğiniz gibi değil, normal olamıyoruz.
Ya hayır ben, ya ben buradan da zaten sıyırmış gibi görüyorum ama hani şimdi yani, ay lütfen yani ben size ciddi ciddi beyin kanaması...
Öyle mi? Ama ne kadar güzel şikayet ediyorsunuz var ya, harika bir şikayet tarzınız var.
Bakın konuyu saptırıyorsunuz.
Bakın şimdi ben sizin hastanıza M R çektirdim hanımefendi.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Peki kanaması devam ediyor mu? Onu bana söyler misiniz?
Devam Bir türlü durduramadım.
Ha, devam ediyor. Peki ne yapacağız?
Tabii e, ne yapayım, içeri girip durduramıyorum.
Yani hayır, beyin cerrahı.
Çağırdım beyin cerrahını, bir türlü ameliyat yapamam diyor ben.
Evet, çağırdım. Ne zamana kadar yapamam?
İşte onu bilemiyoruz. Ne zaman kanama durursa o zaman yaparım diyor.
Hayır, kanamayı durdurmak için ameliyat yapması gerekmiyor mu?
Hastayı masaya alırsak anestezi doktoru diyor ki ölecek, uyutamam diyor hanımefendi.
Ya bir dakika, hastam zaten uyumuyor mu? Cihaza bağlı değil mi? Siz şimdi...
Ama narkoz şimdi farklı bir şey.
Hayır.
Kapıyı açarsak içeriden daha fazla kan çıkar dışarıya. Kanar kanar ölür.
Ya teknik kısmından bahsetmeyin. Zaten kan tutuyor beni. Şimdi bayılacağım ben burada. Lütfen.
Ama sizi de şimdi yoğun bakım alırız sonra. Yapmayın böyle Allah aşkına.
Lütfen ya, inanamıyorum resmen. Hayır, bu kadar alaycı bir şekilde bir e, hasta yakınıyla görüşmesine şaşırıyorum şu an.
Hanımefendi.
İnanamıyorum.
Hanımefendi şimdi bakın.
Yani empati diye bir şey var ve bu sizde yok be doktor. Ben şu anda başhekiminizle görüşeceğim ve sizi şikayet etmek istiyorum.
Şimdi
Ya bu kadar e, e, anti...
ama zaten başhekim, zaten başhekim biliyor bizim deli olduğumuzu. Bizim bütün yoğun bakım ekibi.
O zaman ben bir şey söylemek istiyorum. Yönetim kurulunuz hani sizi aa buyurun arkanızı veya da ne, ne olarak seçiyorsunuz anlamıyorum ki ben.
Şimdi doğru. Bizi deli olduğumuz için seçti. Çünkü buraya kimse dayanamaz hanımefendi. Bu kimse için.
Ha, siz dayandınız, dayandınız, tamam peki. Hayır, ben kesinlikle başhekime gidip e, sizi şikayet edeceğim. Yani yoğun bakımda hastası olan bir yakına bu şekilde davranıyorsa dışarıdakilere nasıl davranıyorsunuz hiç bilemiyorum.
Hanımefendi biz sizin hastanıza çok iyi davranıyoruz ama siz iyi davranamıyoruz. Çünkü biz hastalarla hep muhatap oluyoruz. Normal insan yok konuştuğumuz, görüştüğümüz.
Ay şu an...
Hayatımız hep anormallerle bir arada olduğu için biz de yavaş yavaş bozuluyoruz. O tarafa doğru kayıyoruz. Şimdi yalnızca biz değil, bütün doktorlar böyledir. Biz normal <laughs> olamıyoruz bir türlü.
Yok böyle bir şey. Ya ben sizi kesinlikle başhekiminize şikayet edeceğim. Bundan sonra, ben bundan sonraki, nasıl yani?
Ama başhekim bizi düzeltemez ki.
Bundan sonraki bilgileri sizden almak istemiyorum.
<laughs> Şimdi
Direkt başhekimden alacağım.
e, başhekim, başhekim de, ama başhekim de benden alacak bu bilgileri hanımefendi.
Artık sizinle alakalı olmak istemiyorum. O bilemem onu, o onun sorunu.
Başhekim şurada, sağ tarafta. Böyle.
Sen kimsin? Sen kimsin ya? Bu ne, ne demek bu yani?
Ama hanımefendi herkese bağırıyorsunuz.
Elindeki şey mi?
Tüm yoğun bakım elemanlarını fırçaladınız, fırçaladınız.
Evet.
E bunların da enerji, bunlara da enerji lazım yani.
Hayır yani hastaya bize görüşmemiz ya.
Yapmayın Allah aşkına.
Yok böyle bir şey, inanamıyorum, inanamıyorum size.
Şimdi bunların moralini bozarsanız çalışamazlar.
Ya ben artık tamam diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Biliyor musunuz? Ama biz pes dersek hastanız ne olur sonra bakın.
Ya bilmiyorum ama artık size güven, size güvenmiyorum.
Ya ama biz sabrediyoruz, çalışıyoruz hastanız için.
Yani benle canlı bir insanla bu şekilde davranıp bu şekilde e, hareket ediyorsanız içeride uyuyanlara hiçbir şey yapmıyorsunuz.
İşte canlı hanımefendi, canlının kriterleri farklı.
Ne var ikide bir ne dokunup duruyorsun? Bırak ya, hepiniz delisiniz ya. Hepiniz delisiniz.
<laughs> Zaten baştan söyledim.